Arkadaşlar merhaba. Ben Rus dili eğitmeniniz Mustafa Sözlü. Bu dersimizde tamamlanmış ve tamamlanmamış fiillerin ne anlama geldiğini ve geçmiş zamanda nasıl kullanıldığını öğrenmeye çalışacağız. Tamamlanmış fiiller совершенный вид, tamamlanmamış fiiller ise несовершенный вид olarak adlandırılmaktadır. Çağdaş Rusça'da aynı ve tek bir eylem görünüş olarak farklı iki fiille ifade edilir. Şöyle ki okumak fiili читать ve прочитать fiilleriyle ifade edilir. Yani читать da okumak anlamını taşır, прочитать da okumak anlamını taşır. Fiillerin tamamlanmış olanları genelde tamamlanmamış fiilin önüne ekler getirilerek yapılır. Getirilecek ön ekler için bir kural yoktur. Her fiili ezberlerken ikisini de ezberlemek gerekir. Читать, прочитать. Önüne pra almıştır. Писать, написать, на. Смотреть, посмотреть. Слушать, послушать. Пить, выпить. Готовить, приготовить. Учить, выучить. Знать, узнать. Есть, съесть. Sadece önüne ön ek alarak tamamlanmış olan fiiller tamamlanmamış fiiller gibi çekilir. Önündeki ek buna ilave edilir. Yani ya читаю, ya прочитаю, ты читаешь, ты прочитаешь gibi. Bazı tamamlanmamış fiiller farklı görünüşler alabilirler. Решать, решить, повторять, повторить gibi. Bazıları ise tamamen farklı şekilde ifade edilebilir. Говорить, сказать gibi. Her iki fiil de farklı gruplarda çekilebilir. Yani örneğin говорить ikinci grupta çekimi yapılırken сказать birinci grupta, yani Y'li grupta çekimi yapılabilir. Tamamlanmamış fiiller çekildiğinde şimdiki zaman ve geniş zaman anlamı verir. Tamamlanmamış fiiller. Читать üzerinden gidersek, читать, şimdiki zaman çekimini yapıyoruz. Я читаю, ты читаешь, он читает, мы читаем, вы читаете, они читают. Bu şekilde çektiğimizde ben okuyorum ya da ben okurum anlamlarını taşır. Tamamlanmış fiillerin, yani читат'ın karşılığında прочитат'ın şimdiki zaman veya geniş zaman anlamı yoktur.
Прочитат'ı читать gibi çektiğimizde kesin gelecek zaman, mutlak gelecek zaman anlamı verir. Yani я прочитаю dediğimizde ben okuyacağım, okuma işini okuyup sonlandıracağım anlamı verir. Detayı üzerinde daha sonra duracağız. Tamamlanmış fiiller ise şimdiki zamanı yoktur dedik. Gelecek zaman anlamında буду читать ve прочитаю diyebiliriz. Буду читать da okuyacağım demektir. Прочитаю da okuyacağım demektir. Aynı şekilde geçmiş zamanda читал dediğimizde de okudum anlamı vardır. Прочитал dediğimizde de okudum anlamı vardır. Önemli olan hangi fiilin, hangi çekimin ne zaman kullanılacağını bilmektir. Ne zaman буду читать okuyacağım diyeceğiz. Ne zaman прочитаю okuyacağım şeklini kullanacağız. Aynı şekilde ne zaman читал diyeceğiz, ne zaman прочитал diyeceğiz. Tamamlanmamış fiiller eylemin varlığını, eylemin tekrarlandığını, onun uzunluğunu, birden fazla eylemin aynı anda gerçekleştiğini vurgularlar. Birer birer üzerinde durmaya çalışalım. Kişiye sadece ne yaptığını sormak istiyorsak, o eylemin sonuçlanıp sonuçlanmadığını veya detaylarını merak etmiyoruz. Sadece ne yaptığını soruyorsak tamamlanmamış fiille bunu yaparız. Что ты делал вчера? Sen dün ne yaptın? Sadece ne yaptığını soruyoruz. Cevap veren de bize detay vermiyor. O eylemi bitirip bitirmediğini söylemiyor. Гулял, читал, читал газеты, писал письма, играл в футбол. Gezdim, gazeteleri okudum, mektup yazdım, futbol oynadım gibi detay vermeden sadece yaptığı eylemi söylüyor. Eylem eğer tekrar ediyorsa veya tekrar ettiğini biz karşı tarafa söylemek istiyorsak, Как часто ты звонишь домой? Eve ne kadar sıklıkla telefon ediyorsun? Раньше звонил часто. Daha önce sık sık telefon ederdim. Каждый день, her gün. А теперь, şu anda ise звоню раз в месяц. Ayda bir sefer telefon ediyorum. Gördüğümüz gibi hem sorarken içinde часто kelimesi geçiyor, hem de cevap verirken часто geçiyor, her gün geçiyor ve ayda bir sefer sözcükleri geçiyor. Bu durumda eylemin tekrar ettiğini zaten görüyoruz ve tamamlanmamış fiili kullanmamız gerekiyor.
Eğer cümlenin içinde şunlardan biri geçiyorsa burada tamamlanmamış fiili kullanmanız uygun olur. Veya buna benzer sözcükler geçiyorsa один раз в неделю, два раза в месяц, несколько раз в год, каждый день, каждый час, каждый месяц, каждый год, каждое утро, каждую неделю, каждую минуту, по понедельникам, по вторникам, по средам, по четвергам, по пятницам, по субботам, по воскресеньям gibi düzenli tekrar eden, hareketi ifade eden bir sözcük varsa veya düzensiz hareketi ifade eden bir sözcük varsa часто, sık sık, редко, nadiren, иногда, bazen, всегда, her zaman, обычно, genellikle gibi. Olayın uzunluğunu ifade etmek istiyorsa yine kişi, Сколько времени ты читал рассказ? Sen hikayeyi ne kadar sürede okudun? Долго, долго, uzun süre. Я читал его 2 часа. Ben onu 2 saatte okudum. Burada cevap veren kişi aslında onu ne kadar uzun bir sürede okuduğunu ifade etmeye çalışıyor. Eğer onu kısa sürede okuduğunu söylemek isteseydi я прочитал его в 2 часа, düzeltiyorum. Я читал его за 2 часа diye söylemesi gerekirdi. Ben onu 2 saat içinde okudum, bitirdim. Sunumun sonundaki v edatını za ile değiştirmeniz gerekmektedir. Eğer yine cümlenin içinde onun uzunluğunu belirten şu ifadelerden birisi varsa tamamlanmamış fiiller kullanılır. Весь день bütün gün, весь месяц, весь год, всю неделю, целый день, целый месяц, целый год, целую неделю, целый час, целое утро gibi ifadeler varsa tamamlanmamış fiiller kullanılır. Eylemin uzun bir sürede yapıldığını ifade eden aşağıdaki durumlarda da yine tamamlanmamış fiiller kullanılır. Два дня, 2 gün, четыре месяца, 5 лет, шесть неделей, 3 часа, долго, недолго, давно, недавно gibi kelimeler, sözcükler varsa tamamlanmamış fiiller kullanılır. Yine içinde несколько лет, несколько месяцев, сколько лет, сколько времени gibi ifadeler olduğunda da tamamlanmamış fiiller kullanılır.
Eğer biz karşımızdaki kişiye eylemin sonucunu belirtmek istiyorsak, yani eylemin geçmiş zamanda sonlandırıldığını, tamamen bitirildiğini veya gelecek zamanda kesin sonlandırılacağını ya da birden fazla eylemin peş peşe yapıldığını belirtmek istiyorsak tamamlanmış fiiller kullanılır. Yani ben kitap okudum yerine, çünkü bunu dediğimizde, я читал dediğimizde ben kitabı okumaya başladım aslında demiş oluyoruz. Bu kitabı kesin okudum, bitirdim ifadesini vermemiş oluyoruz. Я прочитал эту книгу dediğimizde ben bu kitabı okudum, bitirdim anlamı vardır. Aynı şekilde я прочитаю эту книгу dediğimizde ben bu kitabı okuyup bitireceğim anlamı verir. Veya bir eylemi yaptık, bitirdik, sonra başka bir eyleme geçiyorsak bu durumda da tamamlanmış fiiller kullanılır. Вчера я много сделал. Ben dün birçok şey yaptım. Прочитал газету. Gazeteyi okudum, bitirdim. Написал письма. Mektupları yazdım, bitirdim. Приготовил ужин. Akşam yemeğini hazırladım. Daha sonra ise посмотрел фильм. Film seyrettim. Bir seferliğine hareketi yapmışız. Я вчера позвонил домой. Ben dün eve telefon ettim. И сказал, что у меня все в порядке. Ve dedim ki bende her şey yolunda. Bu düne özgü bir şeydi. Bunu sürekli yapmıyorum. Bu durumda hareketin tek seferliği söz konusudur ve tamamlanmış fiil kullanılır. John, ты прочитал книгу? John, sen kitabı okuyup bitirdin mi? Прочитал, okudum. Дай, пожалуйста. Ver lütfen. Ivan каждый день покупал газеты. Ivan her gün gazete satın alırdı. Сегодня он тоже купил газету. Bugün o da, yani bir başkası da, örneğin Ahmet de gazete satın aldı. O bir seferliğine bakın. Bugün o da gazete satın aldı. Birinci durumda tamamlanmamış, ikinci durumda ise tamamlanmış fiil kullanılmış. John долго учил новые стихи 2 часа. John uzun süre yeni şiiri ezberledi. 2 saat. 2 saat boyunca yeni şiiri ezberledi. Он выучил стихи. Şimdi tamamlanmış fiil. O şiiri ezberlemeyi bitirdi. И поэтому хорошо прочитал их на вечере. Ve bu yüzden o şiiri akşam gecede çok güzel güzel okudu.
Şu ana kadar öğrendiklerimiz bu konunun temelini oluşturuyor. Akademik olarak konuyu öğrenmek isteyenlerin oldukça emek harcaması gerekiyor. Umarım faydalı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum. Всего хорошего.